Selam arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz. E, Minecraft oynuyoruz işte. E, Minecraft oynayacağız. Ve ilk gece bayağı oyalandım. Onun için bayağı bir oyalandığım için e, team, team set, team set yapacağım ya da barıştırsam barışacağım ve bunun günü nereye gitti? Hı, burada. Bazen lag çekiyor da. Çekiyor, tamam. Hmm. Hemen bu videoda gelecek arkasından zaten. Kes. Kes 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 kes. Evet. Hani bir tane daha yün yetiyor. Evet. Minecraft oynamasını bilmiyorum. Gel. Şurada sandık mandık yok ya. Kesme paramı kullanmam. Uğraşamam. Vaktim yok. Ee, belki arkadaşlarla çekeriz. Birkaç arkadaş. Her neyse. Onları beklerim. Hmm. Ee, onları bekledikten sonra hmm, ne yaparız? İşte bir video çekeriz. Aslında dün çekecektik de e, video yaradı şey falan da çekmedik. Onun için yine bir diyeceğim e, diyeceğim. E, belki bir Hunger Games, Mini Games ya da normal böyle bir video çekeriz. Ama artık bu videonun serisi gelecek artık. Hmm, bugün son günü. Ee, yarın ya da yarın, yarın artık atacağım mı atmayacağım Allah bilir. Hmm. Ee, full odun ne geçecek? Ben barışçıl'da mıyım? Evet, barışçıl'da, tamam dursun. Bu seri böyle olacak. Ee, ha, bir de şunu yazacağım ben. Ee, ne yazacaktık? Hemen onu da yazalım da. Hemen yazayım onu da iki dakikada, sizin önünüzün önünde hile yapıyorsunuz demeyin. Hemen yazayım. Evet, çekiyor bu. Ee, hemen yazayım şuradan. Bekliyoruz. Arkadaşlar kadar Skype'e bakalım. Kimler varmış Skype'da? Dur lan. Skype'a bakıyoruz. Ha, ha, tamam. Tamam. Hmm, heh, Game Rule. Keep inventory yapacağım. Şimdi yazma. Yazmasını tam olarak bilmiyorum. Hemen şuradan ben yazmıştım. Buraya kopyalayayım. Keep inventory yapıldı. Evet, tamam. Evet. Gece olduğu zaman hemen bir ev yapacağız. Ama ben barışçıl'dan bir gece boyunca odun keseceğiz. Ee, Evet. Ha, şu ağacı da bitirelim ondan sonra. E, Minecraft'ı bayağıdan beri bayadan beri yani bayağı oldu oynayalım. Belki bir seneye geçmek üzere. Bir sene geçmedi ama. Ha, bir kanalım var. Abone olursanız çok sevineceğim. Hmm, belki bu video kısa olabilir arkadaşlar. Evet. <laughs> Her neyse. Onu geçin. Ee, abone olursanız çok mutlu olurum. Hiç abonem yok. Ee, neden böyle ses geliyor arkadan fan sesi diyorsanız arkadaşlar mikrofon alacak param yok. Ha, alacağım ama ne zaman alırım Allah bilir. Yazın mazın alacağım, yazın alacağım sanırım. Ee, onun için şu anda şey kulaklık hmm, kullanıyorum ama e, şey kulaklığı değil. Şey şu craft, craft cable alalım. Ee, şey e, ne kullanıyorum? Bir dakika. Bir dakika. Virüs var. Neyse devam. E, ne programı kullanıyorum bilmiyorum. E, ne programı kullanıyorum? Ne lan biz? Bir dakika, ne konuşuyorduk biz, unuttum. Her neyse boş verin. Eee ee, şey ya, ne program demişim, program demişim ya. Kulaklık alacağım. Allah bilir. Hmm, ne zaman alırım bilmiyorum. Yani şu an e, oyunun sesi gelmiyor size. O sıkıntısı var arkadaşlar. E, onu da halledeceğim ya tekrar kuracağım. Kaldırıp kuracağım. O sıkıntı. Ya da halledeceğiz bir şekilde ya. Yani tümünü kaldırıp kurarım, kuracağım sanırım. Ben bir kere. Çünkü bayağı oldu. Ee, ben buna şey yapalım. Neyse. Ee, alacağım. Ne zaman alırım? Ee, ne zaman? Yazın. Yazına kalacak kulaklık arkadaşlar. Ee, kulaklığı almam için bayağı yazın alacağım. Şimdi alamayacağım. Ee, artık lise var. Lisede bayağı bir para gidiyor. Ee, ben kulaklık alayım. Şey mi? Hmm, her neyse. Orasını karıştırman. Ee, lisede bunu ben şey mi? Onun için biraz biriktireceğiz. Hem biriktireceğim. Ondan sonra yazın bir güzel bir şöyle altmış yetmiş milyonu bir kulaklık alırım.
Ee, e, bir yardımcı olursanız da hmm, her neyse bir yardımcı olun arkadaşlar. Her neyse demiyor. O başka şey, her neyse. Ama bir yardımcı olun. Şu aboneleri bir abone olursanız. Evet, kanalımın ismini değiştireceğim. Onu söyleyeyim. Sanırım Minecraft oynuyoruz ya da OYUN DÜNYASI yapacağım. Bu ikisi. Hmm, alta yorum yazın. Aha, yiyecek. Alta yorum yazın arkadaşlar. Alta yorum yazarsanız ona göre bakın iki tane şey ben alta yazarım. Açıklamaya yazacağım. Ee, ya oyun günlüğü, yok oyun dünya, OYUN DÜNYASI ya da Minecraft oynuyoruz. Sanırım OYUN DÜNYASI yapacağım kanalımın ismini. Ee, Minecraft Yıldız gelir. Yani her neyse. Ee, bir yedi ikide oynuyorum. bir yedi sekizi sevmi-, seviyorum ama oynamak istemiyorum. Ee, şu anda e, ben şu şeyde on beş tane girdi galiba da. Hemen, hemen, hemen ne oldu? on beş tane şu bayağı bir ağaç kaz-, kazdık. Normal altmış dört ama hemen bir ev yapacağım şuraya. Nereye? Şuraya yapsam. Şöyle güzel bir ev var mı? Bakayım. Ağaç yetiştireceğiz. Sıkıntı yok. Boş. Ee, belki skin şey yapmayı da göstereceğim ben size. Evet, burası daha iyi. Evet, tamam tamam burası. Oo, çok güzel, çok güzel. Tamam, mükemmel mükemmel. Mükemmel de de. Ama ben buradan nasıl geçeceğim? Yok yok. Üstümüzde ne var? On toprak var. Ama toprak bir tane. İki üç tane toprak al. Kankilerim siz beklen. Dört tane, altı tanesi yetecek mi lan buraya? Yeter lan bu yeter ne? O kadar da değil. Hemen şöyle. Hmm, ha, şunu söyleyeyim. Son oyuncu da oynuyorum. Ee, istiyorsanız oraya gelebilip Skype'ımı da sizin Skype'a da Skype'la da konuşabiliriz arkadaşlar. Hmm, hemen şuraya yapacağız. Hemen temizliyoruz. Hemen temizliyoruz. Ee, bu serinin devamı gelecek. Şu süreye bakalım. Daha bu. Oho, daha yedi sekiz dakika olmuş ya. Ee, e, ben artık video kalite, kalitesi düşük olacak arkadaşlar biraz. Bayağı bir düşük. Biraz bir düşük olacak. Çünkü e, ben bunun atmadan önce bir de kalitesini düşürmek düşürüyorum. Yoksa atmıyor. İnternet yavaş.
Arkadaşlar sizin kadar hızlı değil. <laughs> Ama ciddi, ciddi söylüyorum, son oyuncuya giriyorum, en çok ruh, bir, bir tane bir şey var. Mini Games'ten ruh, üç tane şey. O hani hmm, her neyse. Saklambacın neyse işte ismi. Ben şuradan bir evet, bir çakalım. Sizin görmeniz için. Ee, şu şeye giriyorum. Hani şu saklan Mini Games'ten üçüncü lobiden saklambaç of, Mini Games oradan saklambacın çaprazında bir tane işte orada bir şey var. Ona giriyorum. Mükemmel. Evet, buraya ev yapalım artık. Hemen küçük bir ev yapacağım. Büyük olmayacak. E, taşınacağız. Belli olma, belli de olmaz lan bana. Taşınmayabilirim de. Ev güzel gelir, taşınmam. Ama e, taşınmayı düşünüyorum. Taşınmayı düşünüyorum. Şu ağacı keselim bari. Keselim. Düşsün yaprakları. Düşsün yaprak. Düşsün yaprak. Her neyse, e, abone olursanız sevinirim. E, hemen şunu söyleyeyim. Ama gerçek abone olun arkadaşlar ya. İzliyorsunuz. Şu anda kaç izlenme var? Bakın girip baktırmak bakmak istiyorum şu anda ya. Bayağı bir iki yüzden iki yüz üç yüze doğru izleme var. Ee, artık lütfen ya arkadaşlar, lütfen abone olun. Lütfen. Evet, evimiz böyle. Ee, bir abone olun. Ee, e, evet, abone olun. Lütfen. Lütfen ama. Hemen şöyle şöyle yapacağız ki. Ee, lütfen abone olursanız çok me- memnun olacağım. Memnun olacağım. Memnun. Evet. Ee, lütfen ama ya. Gerçek abone olun. Hiç abone olmuyor. İki abone ya. Bu ne ya? Bir aydan ha, bir aydan fazla oldu. İki abone. Al üstüne iki. Gülersiniz ama. Lütfen ama. Hakikaten ha ha. Lütfen abone olursun. Çok memnun memnun olacağım. Ve çok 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 çok. Daha çok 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 sizin için. Evet, içi, evin içinde domuz geziyor. Onu da söylemiş olayım. Ee, neredeyse şu. Ya da boş ver. Ama gerçek abone olun ya. Lütfen. Ee, Ee, lütfen ama ya, lütfen lütfen. Lütfen. Çok istiyorum bakın. Abone olmanızı çok istiyorum. Sizi e, mesela on beş tatilden sonra bir on beşe yirmi aboneye çıkarsanız, yirmi demeyelim mi? Hadi yirmi, yirmi aboneye çıkarsanız videolar haftalık iki video rahat gelecek arkadaşlar. Rahat iki video çekeceğim. Ve bunlar kısa olmayacak. Bir en fazla en fazla kaç dakikalık olur? Ee, yirmi, otuz, kırk. En fazla on beş dakika. Rahat on beş, yirmi. En fazlası on. Ben size söyleyeyim. On, en fazla on beş dakika. on beş dakikadan fazla, on beş dakikadan altı olmayacak. Onu söyleyeyim. Ee, hadi on beş dakika. Hadi on beş dakika. on beş dakika. Şu anda en bende kötü videolar var. Hem de şu ses olayını halledeceğim. Kimse sevmez. Ben de sevmiyorum videolarda izlerken videoyu hiç sevmiyorum. Ses olayı Allah'ım. O ses deliriyor insanı. Evet, böyle ev yaptık. Ee, mesela bugün bir yirmi dakikalık bir video atacağım. Şu anda saat hmm, saat üç. üç. Saat üç. Hmm, üç. Şurayı kapla. Ama gerçekten ya, ya ama istiyorum ki lütfen abone olun. O, bakın hiç bu kadar yalvarmazdım ama lütfen. Um, arkadaşlarla da çekeceğim. Bunu söyleyeyim. Belki başka arkadaşlarla da. Ama şu anda ondan da kanalı var. Ama lütfen bana abone olursanız. Lütfen ya, lütfen. Abone olun. Daha çok haftalık iki video kesin bir şey olmazsa, kaza bela olmazsa ya da bir şey sıkıntı olmazsa hmm, video kesin gelir haftada iki gün. Ee, şu an yarın gelmeyebilecek. Yarın gelmeyecek. Dün geldi mi? Geldi geldi. Dün geldi. Yarın gelmeyecek. Yarın çok önemli işlerimiz var. Aa, ailemle belki e, ya. Ama gerçekten lütfen abone olun ya. Lütfen, lütfen. Bakın. Lütfen. Lütfen. Ee, lütfen. Lütfen. Ama ciddi ciddi söylüyorum arkadaşlar. Abone olursanız daha daha çok memnun olacağım. Daha daha çok memnun olacağım. Şu anda e, ben artık ilk başladığımda zaten ona beş Çok kötü videolar çektim. Onu kabul ediyorum ama lütfen abone olun. Artık daha düzgün e, gelecek videolar. Neden öyle kötü video çektim? Çünkü e, bilmiyoruz arkadaşlar. İlk mesela bilmeyen bir kişiyi çıkarın, getirin. Ben hmm, biliyor musun dersen yalan, e, bilmiyor, bilmiyor işte, bilmiyor. Ama ciddi ciddi gel size e, hmm, nasıl desem size soruyorum. Hmm, e, ama e, gerçek ve gerçek. Abone olursanız çok memnun olacağım. E, lütfen ya. Abone abone. Abone istiyorum ben. Ee, kızıyorsunuz sürekli abone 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 diyorsunuz ama aslında bir de ben biraz da beni düşünün. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Biraz da beni düşünün. Hemen yatık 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 yatak yapalım şuraya. Ee, e, yatak yaptıktan sonra yatalım, ondan sonra spawn noktamız belli olsun. Ondan sonra şuraya yapacağım ben yatağı. Evet, buraya. Evet, yapalım. Lütfen ama ya. Ee, kum toplayacağız. Ee, bakalım Skype'den kimle açık. Ama gerçek e, böyle kişiler olursa abone abone, abone olursa yirmi e, on beş on beş abone on beş abone sonra e, onu on beş kişinin Skype ya da Skype yoksa ya lütfen abone olun ya. Boş verin benim dediklerimi. Abone olun. Ben burada boş boş oyalanıyorum. yirmi dakika bu, bu video bir otuz dakika olacak ama bunun kalitesi çok kalitesi. Her neyse kalitesi kalitesi. Her neyse hemen e, e, hemen kürek bir kürek yapacağım. Onu kazanma, ondan sonra videoyu bitireceğim. Ama gel abone olursanız çok memnun olurum. Onu da söyleyeyim. Ciddi ciddi söylüyorum. Yani şu saplingleri şuraya ek. Ek. Evin arkasına her tarafına ek. Evet. Ya abone olun arkadaşlar lütfen ya. Herkese bakıyorum yirmi abone, kırk abone. Bana hadi bin abone. Bana bakıyorum iki abone. Allah rızası için. Abone olursanız e, memnun olurum. Dediğim gibi artık yirmi dakikadan en fazla yirmi dakika olacak.
Ee, bir sorun çıkmadıktan sonra da yirmi dakikayı geçirmeyeceğim videoları. En fazla. Ha dur, yirmi dakika demişim. on beş dakika olacak. on beş dakikayı geçirmeyeceğim. Sonra olmadı. Olmadı. Sonra. Belki ama şu lise hayatı iki, haftada iki defa video atmamı sağlayacak. Ee, abone olursanız hadi on abone, on beş abone olsun. Hadi on beş ya, on beş, Allah rızası için on beş abone. Bakıyorum arkadaşlarım işte ondan da şeysi var. Adamda on dokuz abonesi var. Benim bakıyorum iki abone. Artık gü-, gülüyorlar ya, o kadar ya, o kadar gülüyorlar. Ama ondan da çekeceğim video, onu da söyleyeyim. Her neyse, kaç dakika video olmuş? Evet arkadaşlar, daha devam edelim. İşte iki dakikada devam edelim. Neyse. Ama ciddi ciddi abone olursanız çok memnun olacağım. Abone, abone, abone. Şimdi ben oradan kalkıp geleceğiniz, döveceğiniz. Biliyorum. Hı. Ee, neyse, at lazım değil. Hmm. Hmm. Ama ciddi ciddi ben diyorum abone. Evet. Bu, bunu hiç ellemeyeceğim. Kaldığımız yerlerden devam ederiz. Ha, ne oluyor? Ha. Kömür, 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 kömür gel. Kömür. Ee, kaybederseniz mavi kill mi kill çekeriz. Ee, bir taş, taş kazma yapalım da. Ee, onun için ha, taş toplayalım biraz. Ondan sonra kömür toplarız. Kaç tane? on, on, yirmi tane olunca taş yetiyor. Full zırh yapalım. Zırh yapalım. Aslında yine zırh yapılıyor mu? Ona bakacağım bir ya. Ne? Güzel olur yapılsa. Ee, evet yeter mi? Kömür yeter. Yaparız, sıkıntı yok kömürden. Ağaç. Odun bol. Evet ama lütfen abone olursanız hmm, memnun olacağım. Her neyse geçsin biraz ya. Fark etmez. otuz dakikaya varmasın da. otuz dakikaya ben onu hmm, indireceğim falan. Hmm. Evet, yirmi sekiz tane taşımız varmış. Ee, şu taşları kazarken durdurayım mı? Her neyse. Devam devam devam. Hadi hadi. Kazmaya devam. Yeter artık. Taş yeter. Hı, taş yeter. Hmm, beş tane toplam. Biz nereden geldik lan? Geldiğimiz yeri unuttum. Kayboldum. Ha.
Ee, yatalım şuraya da belli olsun spawn noktamız. Her neyse, şu şeyi halledelim. Hmm. Şunu da halledelim. Her neyse. Gel. Şunu da hallettikten sonra videoyu bitireceğim artık. yirmi dakika oldu. Ya. Her neyse. Böyle kalacak arkadaşlar. Hmm.